Edirne Belediye Başkanımız Recep Gürkan.
Gerçekten bütün Türkiye Ekrem İmamoğlu'nun bu haklı davasında ona destek olmak için, yanında olmak için Saraçhane'deydi. Bu mücadele sürecek.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu hakkında Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla açılan davada İmamoğlu'na 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezası ve siyasi yasak getiren 53. madde uygulanmış, mahkeme kararının ardından dün İstanbul Saraçhane'de miting düzenlenmişti. Karar açıklandığı anda İstanbul'a giderek İmamoğlu'na destek veren Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, mahkeme kararı ve miting hakkındaki düşüncelerini basın mensuplarıyla paylaştı. Başkan Gürkan, kararın tüm Türkiye'de şaşkınlık yarattığını ifade etti.
14 Aralık'ta biliyorsunuz İmamoğlu davasında karar çıktı ve tabii bütün Türkiye gerçekten şaşkın. Kuşkusuz mahkemelerin verdiği kararlar herkesi bağlar. Bu anlamda verilen karara mahkemeye saygımız var. Ama tabii kararı eleştirmek başka bir şey. Kuşkusuz bunun şimdi süreçleri var, istinaf süreci var, Yargıtay süreci var. O kendi içine yürüyor. Ama baktığımızda sabah Türkiye Büyük Millet Meclisi eski başkanı ve eski Adalet Bakanı Cemil Çiçek'in açıklamasını okudum. Bir hakaret davası 3 yıl sürmemeli diyor. Sürerse o zaman herkesin kafasında şüpheler oluşur. Doğru söylüyor Sayın Cemil Çiçek.
Saraçhane'de düzenlenen miting hakkında da gözlemlerini aktaran Başkan Gürkan, tüm Türkiye oradaydı dedi.
Dün İstanbul'daydık. Bütün Türkiye İstanbul'daydı. Altılı Masa'nın altı lideri İstanbul'daydı. Devasa bir miting oldu. Cumhuriyet Halk Partili, İYİ Partili, Millet İttifakı'na dahil bütün örgütler, bütün belediye başkanları hepimiz oradaydık. Bizi de sahneye çıkardılar, görmüşsünüzdür. Biz haksızlığın yanındayız. Bu bugün Ekrem İmamoğlu olur, yarın bir başkası olur. Kim olursa olsun haklığına, kamuoyu vicdanında karşılığını bulmayan her türlü olayın karşısındayız. Olmaya devam edeceğiz. Onu demokrasi içerisinde, hukuk içerisinde savunmaya, arkasında durmaya devam edeceğiz. Dün de onu gerçekleştirdik İstanbul'da, Saraçhane'de. Çok büyük bir mitingti. Saatlerce ayakta durduk. Tüm Türkiye oradaydı desem yanlış bir ifade olmaz. Yıllardır görmediğim arkadaşlarımı orada gördüm. Siyasetten kopmuş insanları gördüm. Siyaseti bırakmış insanları gördüm. Gerçekten bütün Türkiye Ekrem İmamoğlu'nun bu haklı davasında ona destek olmak için, yanında olmak için Saraçhane'deydi. Bu mücadele sürecek. Demokrasi mücadelesi bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de kolay bir mücadele değil. Biz Türkiye'nin anayasada da ifadesini bulan demokratik, laik, sosyal bir hukuk devletini tüm kurum ve kurallarıyla yaşama geçirmesi için bu mücadelemizi sürdüreceğiz. Bunda kararlıyız.